Kıymetli takipçilerim, çok güzel bir pazartesi, çok güzel bir gün. En yeni danışmanımız Berna Çırakoğlu aramızda. Kendisine aramıza hoş geldin diyoruz. Gayrimenkul işini tercih ettiği için, bizi tercih ettiği için kendisine teşekkür ediyoruz. Ama kafamızda deli sorular: neden gayrimenkul işi, neden Coldwell Banker Kuzey Gayrimenkul?
Evet, öncelikle hepinize teşekkür ederim. Neden gayrimenkul işi? E, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bize iki yıl önce bir ev satmıştınız siz. Bu kadar zevkli, bu kadar güzel olacağını hiç tahmin etmiyordum. Ediyordum aslında da. Bir on dakika içinde bu kadar hevesli anlatım, bu kadar ikna edici bir şekilde sunum. Ee, bir de güvenilir olmanız tabii ki en başında. Güzel sözlerinizle bizi ikna ettiniz o gün. Çok hoşumuza gitti. O günden beridir düşünüyorum aslında bu mesleği. Kendimi yansıttığına da inanıyorum. Ve kurumsal bir firma olmanız da en önemlisi tabii ki. Bunların başında geliyor. E, o yüzden Kuzey Gayrimenkul diyorum ben. Hayırlısını diliyorum hepimize. Bu şekilde.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Her iki tarafa da hayırlı olsun diyoruz. İmzalarımızı atıyoruz. Buyurun.